Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimiz gölge boyu grafikleri. Hadi başlayalım. Güneş ışınlarının dik açı yani 90 derece ile düştüğü bölgelerde cisimlerin gölge boyu oluşmaz ya da gölge boyu sıfırdır.
Güneş ışınlarının eğik açıyla düştüğü bölgelerde cisimlerin gölgesi oluşur.
Ülkemize güneş ışınları yıl içerisinde hiçbir zaman zaman dik açıyla düşmez.
Ülkemizde güneyden kuzeye doğru gidildikçe gölge boyu uzar.
Görselde verilen gölge boyu grafiğinin dünya üzerindeki konumunu bulalım. Gölge boyu grafiklerinde gölge boyunun sıfır olduğu ya da en kısa olduğu tarihe bakmak gerekir. Şekildeki grafikte gölge boyunun sıfırı olduğu tarih 21 Haziran'dır. Dolayısıyla 21 Haziran tarihinde güneş ışınları bu bölgeye dik açıyla gelmiş demektir. Öyleyse 21 Haziran'da güneş ışınlarının dik açıyla geldiği bölge yengeç dönencesi olduğundan bu grafik yengeç dönencesine aittir.
Görselde verilen gölge boyu grafiğinin dünya üzerindeki konumunu bulalım. Grafiğe göre gölge boyunun sıfır olduğu tarih 21 Aralık'tır. Bu sebeple güneş ışınları 21 Aralık'ta Oğlak dönencesine dik açıyla düşer. Bundan dolayı bu cisim Oğlak dönencesi üzerinde bir yerdedir.
Görselde verilen gölge boyu grafiğinin dünya üzerindeki konumunu bulalım. Grafiğe göre gölge boyunun sıfır olduğu tarih 21 Mart ve 23 Eylül'dür. Bu sebeple güneş ışınları bu tarihlerde ekvatora dik açıyla düşer. Bundan dolayı bu cisim ekvator üzerinde bir yerdedir.
Görselde verilen gölge boyu grafiğinin dünya üzerindeki konumunu bulalım. Grafiğe göre gölge boyunun en küçük olduğu tarih 21 Haziran'dır. Bu sebeple güneş ışınları 21 Haziran'da kuzey yarımküredeki yengeç dönencesine dik açıyla düştüğünden dolayı bu cisim yengeç dönencesi ile kuzey kutbu arasında bir bölgededir.
Görselde verilen gölge boyu grafiğinin dünya üzerindeki konumunu bulalım. Grafiğe göre gölge boyunun en küçük olduğu tarih 21 Aralık'tır. Bu sebeple güneş ışınları 21 Aralık'ta güney yarımküredeki Oğlak dönencesine dik açıyla düştüğünden dolayı bu cisim Oğlak dönencesi ile Güney Kutbu arasında bir bölgededir.
Görselde verilen gölge boyu grafiğinin dünya üzerindeki konumunu bulalım. Grafiğe göre gölge boyunun sıfır olması yılda iki kez olmuştur. Güneş ışınları iki dönence arasındaki bölgelere yılda iki defa dik düşer. Gölge boyunun sıfır olduğu tarihler 21 Aralık tarihine daha yakın olduğu için cisim, güney yarımkürede yani ekvator ile Oğlak dönencesi arasındaki bir bölgededir.
Görselde verilen gölge boyu grafiğinin dünya üzerindeki konumunu bulalım. Grafiğe göre gölge boyunun sıfır olması yılda iki kez olmuştur.
Güneş ışınları iki dönence arasındaki bölgelere yılda iki defa dik düşer. Gölge boyunun sıfır olduğu tarihler 21 Haziran tarihine daha yakın olduğu için cisim kuzey yarımkürede, yani ekvator ile yengeç dönencesi arasındaki bir bölgededir.
Güneş ışınları 90 derecelik açıyla gelirse cisimlerin gölgesi oluşmaz. Güneş ışınları 45 dereceden büyük bir açıyla gelirse cismin gölgesi cismin boyundan kısa olur. Güneş ışınları 45 derece ile gelirse cismin boyuna eşit olur. Güneş ışınları 45 dereceden küçük bir açıyla gelirse cismin gölgesi cismin boyundan uzun olur.
Burada dersimiz bitiyor. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.